Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan kıyır kıyır susamlı kurabiye tarifi paylaşacağım. Şimdi kurabiye hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Uygun bir leğene oda sıcaklığında 150 gram tereyağı ekleyelim. 1 adet yumurta sarısı ekleyelim. 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekleyelim. 1 çay kaşığı tuz ekleyelim. 1 yemek kaşığı sirke ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. 1 paket kabartma tozu ekleyelim. Unumuzu eklemeden önce elimizle malzemeleri karıştıralım. Daha sonra 3 su bardağı unumuzu ekleyip kurabiye hamurumuzu yoğuralım. Kurabiye hamurumuzdan küçük parçalar koparıp yuvarlayalım. Küçük kurabiye toplarımızı önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş susama bulayalım. Susama buladığımız toplarımızı yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Kalan kurabiye hamurumuzu aynı şekil yapmaya devam edelim. Daha sonra kurabiyelerimizi alt üst ayar 180 derecelik fırında 20-25 dakika pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.